Evet, Emir Talha Arslantaş'la PUBG keyfi.
Ela hadi.
3 parmak PUBG oynuyor aslan parçası.
Me.
Bu nasıl vurdu la o seni?
Allah belanı. Aa. Dur.
Allah belanı vere diyor bak.
Dur. Ben bekle yaptım. Bekle. İlahi.
O bizim adam.
Ne? Bir anam. Anam. Anam nerede lan? İki. Allah'ım belamı dedim.
Emir Emir adam önünde, adam önünde sık.
Anne anne. Anne. Anne.
Arkanda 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 arkanda.
Anne.
Sık.
Anne.
Sık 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 adam geldi geldi.
Anne. Anne.
Aşağıda aşağıda sık sık.
Tamam.
Sık la sık sık.
Bu.
Sık sık sık. Allah'ını seveyim senin ha. Sık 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 sık.
Vallahi
Sık.
La. Lan baba. Ömer.
Emir sık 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 önüne bak önüne bak önüne bak.
Ömer vallahi öldüm. Beni bir ben.
Ula yavrum öldürdüler lan. Gel lan buraya.
Ömer bak. Bak Ömer.
Gel lan buraya. Silah değiştir.
Bu bak.
Heh.
Ömer bak. Artık düştü bak. Hayvan oynuyor hayvan.
Tamam.
Hayvan oynuyor. Böyle.
La adamlar öldür la.
Ya artık hayvan oynuyor.
Tamam.
E bu.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Dilabadittim. Vardı.
Vur lan. Vur şunu.
Allah.
Lan gel lan sen buraya şimdi.
La ben.
Ulan şimdi sen bittin oğlum.
De.
Sen bittin lan.
Ne?
Sen bittin oğlum.
Bekle. Yok.
Koş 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 Emir.
Dur. Dilamadittim. Ha. La.
Sık sık sık. Allah'ını seveyim seni. Koş koş koş. Silah alma silah alma boş ver. Adam geliyor adam.
Hani?
Aa geldi bak.
Ay, tuttun da tamam bekle.
The red team is about to win.
Dilap anam bekle. Yanlış tıklandım bekle. Yanlış tıklandım. Bekle. Bir. Bekle. Bir. İki. Dur başla.
Koş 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 koş. Sık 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 adam geldi.
Dilabadittim. Gel lan buraya.
Red team.
Oh, oh, la, la.
Oğlum sen bittin bu sefer. Sen bittin. Sen bittin lan.
Vallahi baby bu.
Aha. Aha kazandık.
Vallahi yine.
Kazandık. Kazandık.
Evet.
Devam de.
Bu.
He.
Oğlum bu.
İptal de. He.
Tamam.
Tamam.
Bu.
Hayır hayır. Çık.
Tamam. Bu.
He.
Tamam. Başla. Bekle. Sonra yap.
Tamam. Göster. Başladı. Alttaki alttaki.
Bekle.
O değil o değil. Hayır hayır.
Bu.
Bak. O değil bak. Onu da ölürsün bak.
Hayır Ömer.
Dur. Bak, başladı. Ha? Aç onu.
Ya bak Ömer.
Bak.
Ayıp oynuyor bak. Ayıp oynuyor. Ayıp oynuyor.
Tamam araba oyunu oynayacaksın da. Adamları öldür ben. Ondan sonra araba oyunu oyna.
Bu. Bu. Ay bu. Ondan da. Allah! Tıkla! Tıkla! Ödüm başlandı. Oğlum, ödüm başlandı lan. Anne devam et. Ne oldu?
Sen bittin. Seni şimdi öldüreceğiz.
Aha. Aha. Bu. Bu. Böyle bak bak bak.
Evet.
Oh!
The blue team has first time.
Bir şey ve böyle dedim. Ben
Hı.
ne bu? Yok.
O bizim adam.
Ne bu? Ne var bu? Ah.
Silahlar, senin silahın var zaten. Silah alma yerden.
Bu bir de dedi. Bir.
Adam arkanda arkanda arkanda.
Yani bu. Aha valla bu. Dur valla bu. Bak bak bu. Hadi lan bu. Aha. Aha.
Oğlum bu sefer sen bittin. Sen görür şimdi. Sen bittin.
Bak. Bekle.
Bizi sinirlendirdin bizi.
Bekle bekle.
Sen bizi sinirlendirdin.
Böyle bir 4 kilometre. Aytandı. 1, 2, 3. Bekle. Bekle. 1, 2, 3, 4 yaptım. Allah Allah. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 4. Yaptım. Tamam. 1, 2, 4.
Sen bittin oğlum.
Bir dedi.
Sen öldürdün.
Dela.
The red team is unstoppable.
Bekle. Lan me Dıla kilam adi dem. Yemek var. Gittim yok. Anladım.
Helal sana, helal lan.
Maybe düştü. Allah. Belki bir dedim bıktım ya. Aa!
Adam ağırlıcı oynayın de. Oyunu güzel oynayın. Sinirlendirme Emir.
Allah. Allah. Bu bir tane. Belki bu bir tane.
Adamlar öldürün.
Anam öldürdü hadi. Oo, oo, gördüm. Aa, bu lan. Bekle. Bekle. Bu gitmediğinde bir. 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 Düş. Baş. Başla başla. Oğlum. Yaptım. Ömer daymış. Ömer. Ömer.
Efendim. Çıkma çıkma, oyun bitsin.
Bir aymış.
Ne?
Aymış bir.
Kimi aramış?
Vallahi dala söyleme.
Hani?
Yap.
Tamam mı?
Anam. Dokuz.
Tamam.
Gidiyor.
Tamam, oyun bitsin.
Artık daha iyi oynuyorum. Bak bir daha iyi oynuyorum. Tamam.
Tamam.
Ay bak. Ay tamam o zaman. Bir, iki, üç. Toş, toş, toş. Ve bir, dur. <laughs>
I need a weapon.
Doktum ha. Bir de vallahi doktum.
Hadi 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 hadi, adamlar öldür hadi.
Bir bu matan bu.
Gelin buraya lan.
Gel buraya bak. Hadi bu maylam. Mata.
You're losing the game.
Hadi ha ha bu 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 bu.
Sık sık sık.
Have a lot of time left.
Valla bu. Dur. Hadi.
Sık. Sık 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 sık.
Lan. Lan bu işte. İşte burada lan bu. Anam. Bu lan. Bir anam da.
Bomba atıyorlar la. Kaç kaç kaç. Bomba atıyorlar, bomba atıyorlar.
Bak dur dur. Ha.
Vur adamı.
Batman da valla ben attım anlamı.
Adamlar atıyor adamlar.
Ha. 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 Ya.